Merhabalar, ben Lilith. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere Lucia'nın başından geçen korkunç bir hikaye anlatacağım. Bu videodan sonra bebek ağlaması sesi duyduğunuzda gözlerinizi dört açacaksınız. Patlamış mısırlarınız ve battaniyeleriniz hazırsa anlatmaya başlıyorum. Lucia adında 12 yaşında bir kız ailesiyle birlikte geniş tarlalarla çevrili bir çiftlikte yaşıyordu. Ailesi her iki haftada bir iş nedeniyle kasabaya gitmek zorunda kalırdı. Ancak Lucia henüz küçük olduğu için bu seyahatlere katılamazdı. Evde kalır ve kuzeni Emily ona göz kulak olurdu. Emily Lucia'dan sadece 3 yaş büyük olduğu için Lucia bu duruma hep itiraz ederdi. Bir bakıcıya ihtiyacı olmadığını, kendisine bakacak kadar büyüdüğünü ailesine defalarca söylemişti. Fakat ailesi Lucia'nın bu konuda söylediklerine pek kulak asmazdı. Lucia kuzenini pek sevmezdi. Çünkü Emily sürekli ona korkunç hikayeler anlatır ve oyuncaklarının lanetli olduğuna inandırmaya çalışırdı. Bir cuma sabahı Lucia'nın ailesi yine iş sebebiyle gitmişti ve çiftlikte yalnızca Lucia ve Emily kalmıştı. Emily kahvaltı hazırlarken Lucia'dan kümesten yumurta toplamasını istedi. Lucia kümese doğru yürürken göz ucuyla tarlanın ortasında bir korkuluk fark etti. Daha önce orada olmadığına emindi. Bunun kuzeninin bir şakası olduğunu düşündü. Gözlerini devirdi ve yumurtaları toplamaya devam etti. Korkuluktan Emily'ye bahsetmeyecekti. Onu görmezden gelmeye karar verdi. Ertesi sabah Lucia kahvaltı için tekrar kümese gittiğinde korkuluk hala oradaydı. Kuzeninin onu korkutma çabasını eğlenceli buldu ve kendi kendine güldü. Yumurtaları toplayıp eve dönerken birden durdu. Korkuluk eski durduğu yerden çok daha yakındaydı. Lucia, tamam bu beni korkuttu diye düşündü. Yumurtaları mutfakta tezgaha koyarken
İtiraf etmeliyim. Bu korkuluk oldukça etkileyici.
Dedi. Emily tavadan başını kaldırıp ona baktı. Neden bahsediyorsun? Lucia kuzeninin artık oyunu bırakması gerektiğini düşündü.
Bu korkuluğu yapmak ne kadar sürdü?
Diye sordu. Korkuluğu nerede gördün?
Tarlanın en ucunda, en son bıraktığın yerde.
Emily hızla pencereye koştu. Dışarı baktı ve Lucia da onun peşinden gitti.
Ama korkuluk gitmişti.
Vay be, bunu nasıl yaptın?
Diye sordu Emily'ye. Emily hızla perdeyi kapattı. Lucia, Bubak diye bir şey duydun mu? Lucia kuzenine inanmıyordu. Bu her zamanki şakalarından birisiydi.
Seninle uğraşmak imkansız.
Ama Emily devam etti. Dinle beni. Bu şey kısa bir süre önce bir arkadaşımı aldı. Genç çocukların peşine düşüyor. Ağlayan bir bebek sesi çıkararak onları yanına çekiyor ve yeterince yaklaştıklarında çuvalına atıp onları yiyor. Bugün birlikte kalmamız gerekiyor. Lucia kuzenin hikayesine inanmayarak
Harika bir hikaye kuzen. Odama gidip kitabımı okuyacağım. Akşama kadar beni rahatsız etme, tamam mı?
Dedi ve kendini odasına kilitledi. Yatağında kitabını okumaya başladı ve bir süre sonra uykuya daldı. Ne kadar süre geçtiğini bilmeden odanın diğer tarafından gelen bir sesle uyandı. Bir bebek ağlıyordu.
Cidden Emily, ne zaman vazgeçeceksin?
Lucia korkmuş halde saklanacak bir yer aradı. Ama Emily'den hiçbir ses çıkmıyordu. Lucia hızla mutfağa koştu ve sığabileceği en küçük dolaba saklandı. Sabaha kadar burada kalmayı planlıyordu. Çünkü ailesi ertesi sabah dönecekti. Kendini zor da olsa sakinleştirip beklemeye başladı. Ancak o sırada mutfaktaki telefon çaldı ve telesekreter devreye girdi. Merhaba tatlım, biz annenle babanız. Burada birkaç toplantı daha ayarladık. Aslında düşündüğümde sanırım haklısın. Artık büyüdün ve birkaç gün daha kendine bakabilirsin. Emily, sen evine gidebilirsin. Lucy'yi merak etme. Kendine bakabileceğini biliyoruz. Peki, seni seviyoruz. Müsait olunca bizi ara. Merhaba, ben Lilith. Lilith'in Korku Atölyesi'ne hoş geldin. Korkmaya hazır mısın?
Büyükannem ve büyükbabam Japonya'nın küçük bir köyünde yaşardı. Her yaz ailemle birlikte onları ziyarete giderdim. En son 8 yaşımdayken onları gördüm. O gün büyükannem ve büyükbabam evdeyken ben de arka bahçede tek başıma oyun oynuyordum. Aniden nereden geldiğini anlayamadığım garip bir ses duydum. Sesin kaynağını ararken bahçeyi çevreleyen yüksek çalıların üstünde bir şey fark ettim. Bir hasır şapka. Şapka çalının üstünde değil, arkasındaydı ve ses de oradan geliyordu. Bir süre sonra şapka hareket etmeye başladı ve çalıların arasındaki küçük boşlukta bir yüz belirdi. Bu bir kadındı. Ancak çalılar neredeyse 8 fit yüksekliğindeydi. Kadının boyunun ne kadar uzun olduğuna hayret ettim. Belki de topuklu ayakkabı ya da benzeri bir şey giymiş olabileceğini düşündüm. Ancak bir anda kadın uzaklaştı ve garip ses de onunla birlikte kayboldu. Kafam karışmış bir halde hızla eve koşup durumu büyükannem ve büyükbabamla paylaştım. İlk başta söylediklerimi pek önemsemediler. Ta ki o belirgin sesten bahsedene kadar. İkisi de aniden donup kaldı. Büyükannemin gözleri büyüdü. Büyükbabam ise ciddileşmişti.
Bu çok önemli.
Dedi büyükbabam. Sesi titriyordu.
Kadın ne kadar uzundu? Nerede duruyordu? Ne zaman gördün? Sana baktı mı?
Sorularını olabildiğince cevapladım. Büyükbabam hızla koridora çıktı. Bir telefon görüşmesi yaptı.
Anneanne, ne oluyor?
Diye sordum. Endişeliydim. Bu bölgede çocukları kaçıran tehlikeli bir varlık var. Biz ona Hachishakusama deriz. Çok uzun bir kadın olarak görünür ve derin bir sesle konuşur. Uzun zaman önce keşişler tarafından yakalanmış ve köyün dışındaki eski bir tapınakta hapsedilmişti. Onu orada tutmak için tapınağın dört köşesine Jizo heykelleri yerleştirmişlerdi. Ancak bir şekilde kaçmayı başarmış. Son görüldüğü zaman 15 yıl önceydi. Onu gören kimsenin birkaç gün içinde öleceği söylenir.
Bu korkunç hikaye bana delice gelmişti. Neye inanacağımı bilemedim. Tam o sırada kapımız çaldı. Büyük babamın telefonda görüştüğü kişi Kerrison gelmişti. Beni yukarı yatak odama götürdüler ve pencereleri eski runlarla dolu kağıtlarla kapattılar. Kerrison odanın dört köşesine tuz kapları yerleştirdi ve odanın ortasına bir Buda heykeli koydu. Güneş batmak üzere. Yarın sabah saat 7.30'a kadar bu odada kalmalısın. Bu kapıyı hiçbir sebeple açmamalısın, dedi ve elime bir kova verdi. Tuvalete gitmek için bile. Büyük annem, büyük babam ve Kerrison odadan çıktıktan sonra kapıyı kilitledim. Başıma gelenlere inanmakta zorlanıyordum. Gerçekten birkaç gün içinde ölecek miydim? Korkumu unutmaya çalışıyordum ve sonunda uyuyakaldım. Saat gece 1 civarında pencereye bir şeyin vurduğunu duyup uyandım. Kendi kendime bu sadece bir ağaç dalı olmalı dedim. Ancak ardından kapı çalındı ve büyük babamın sesini duydum.
Kana, orada iyi misin? Korktuysan sana eşlik edebilirim.
Onun sesini duymak içimi rahatlatmıştı. Düşünmeden kapıya doğru ilerledim ama sanki bir şeyler doğru gelmiyordu. Odadaki tuz kaplarına baktığımda hepsinin karardığını fark ettim. Kapıya gitmekten vazgeçtim ve Buda'nın önünde diz çöküp dua etmeye başladım. Korkum o kadar büyüktü ki seslerin ne zaman kesildiğini fark etmedim. Saatime baktım, sabah 7.30 olmuştu. Kapıyı dikkatlice açtım ve hızla büyükannemle büyük babamın yanına koştum. Hep birlikte bir minibüse bindik ve doğruca havaalanına gittik. Hachi Shakusama'nın elinden kurtulmayı başaranların olduğunu öğrendim. Tabii bir daha Japonya'ya adım atmadıkları sürece. Bu yüzden 2 yıl önce büyük babam hastalandığında onu ziyaret etmeme izin vermedi. Vasiyetinde cenazesine katılmamam için kesin talimatlar bile bırakmıştı. Bu yaratığın büyük babamla vedalaşmamı engellemesine inanamıyordum. Ancak birkaç gün önce büyükannem beni arayıp kansere yakalandığını söyledi. Beni son kez görmek için Japonya'ya çağırdı. Ama kafam karışmıştı. Bana Japonya'ya gelmemin güvenli olmadığını söylemişlerdi.
Sorun değil tatlım. Çok uzun zaman oldu. Artık büyüdün. Gelmende bir sıkıntı yok. Seni çok özledim.
Emin misin büyükanne?
Elbette eminim.
Merhaba, ben Lilith. Lilith'in Korku Atölyesi'ne hoş geldin. Korkmaya hazır mısın? O gün izin günümdü. Genelde iş yoğunluğuyla dolu günlerin aksine endişelenmem gereken hiçbir şey yoktu. Sadece rahatlayacağım bir gündü. Çoğu insan böyle bir günü kamp yaparak, bir etkinliğe giderek ya da spor yaparak geçirir. Bense hiçbir şey yapmamayı tercih ederim. Güzel bir kitap okumak, internette takılmak ya da genel olarak tembellik yaparak geçirmeyi severim. O gün de listemin ikinci maddesini uyguluyordum. Yani internette vakit geçiriyordum. Ancak bir şeyler aniden tuhaflaştı. Yeni bir dizüstü bilgisayarı almıştım ve en yeni işletim sistemine sahipti. Bu yüzden ekranda bir bildirim belirdiğinde şaşırdım. Çünkü bildirimleri devre dışı bırakmıştım. Ama tuhaf olan şey sadece bu değildi. Bu bildirimin tasarımı ve stili eski bir işletim sistemine aitti. Bilgisayarımın virüs kapmış olabileceğini düşündüm. Bilgisayarımda bir şeyler ters gittiğinde aklıma gelen ilk şey hep budur. Bu bildirim Japonca yazılmış bir mesaj içeriyordu. Yazı siyahtı ve arka plan parlak kırmızıydı. Kafam karışmış bir şekilde ekrana baktım. Bunun tebrikler iPhone kazandınız tarzı bir şey olduğunu düşündüm. Girdiğim web sitesi zaten çok da güvenilir görünmüyordu. Umursamadım ve ekranın köşesindeki çarpı işaretine tıkladım. Ancak bildirim tekrar belirdi. Sanırım bilgisayarım kasmıştı. Artık kesinlikle bir virüs olma ihtimali konusunda daha fazla endişelenmeye başlamıştım. Bilgisayarımda açık hiçbir uygulama yoktu. Yani bu kesinlikle normal bir bildirim olamazdı. Bildirimi tekrar kapattım ve bilgisayarı taramaya karar verdim. Ama bildirim bu kez sesli bir şekilde yeniden belirdi.
Beğendin mi?
Ses sanki tünelden geliyormuş gibi yankılanıyordu. Adeta kulaklarımda çınlıyordu.
Beğendin mi?
Sesi kısmaya çalıştım ama bilgisayar zaten sessizdeydi. Tüylerim diken diken oldu. Tekrar kapatmaya çalıştım ama bildirim hemen geri geldi. Üstelik sesi daha yüksek bir şekilde.
Beğendin mi?
Hemen dizüstü bilgisayarımı kapattım. Hayır, şimdi bununla uğraşamam diye düşündüm. İzin günümde olmaz. Odamdan çıkmaya çalıştım ama kapı açılmıyordu. Kolu tüm gücümle çekiştirdim, yine de olmadı. Üstelik kapıyı kilitlediğimi hatırlamıyordum. Arkamdan bir bildirim sesi daha duydum ve irkildim.
Kırmızıyı seviyor musun?
Şimdi bunun ne olduğunu biliyordum. Japonya'da çok popüler bir şehir efsanesi var. Kırmızı Oda. Bu durum beni oldukça ürkütmüştü. Hemen pencereme koştum. Camı açmaya çalıştım ama pencere kımıldamıyordu. Dışarı baktım ve birinin dışarıda olmasını umdum. Normalde bu saatte dışarıda insanlar olurdu ama sokakta kimse yoktu. Arkamdaki ses gittikçe yükseliyordu.
Kırmızıyı seviyor musun? Kırmızıyı seviyor musun?
Tekrar tekrar hep aynı soruyu soruyordu.
Kırmızıyı seviyor musun?
Ses o kadar beynimin içine girmişti ki artık kendi düşüncelerimi bile duyamıyordum.
Kırmızıyı seviyor musun?
O sırada mutfakta duran telefonumu hatırladım. Ama oraya gitmem mümkün değildi. Kıpırdamadan yerimde öylece durdum. Neden hiçbir yeri açamıyordum? Neden odamdan kaçamıyordum? Sanki içimde korkunç bir his beni durduruyordu ve sanki boynumun arkasında bir nefes hissediyordum.
Kırmızı odayı seviyor musun?
Kırmızı, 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 kırmızı,
Kırmızı odayı seviyor musun?
Kırmızı, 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 kırmızı,
Kırmızı odayı seviyor musun?
Kırmızı, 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 kırmızı. Tabii ki kırmızı odayı severim. Her zaman kırmızı bir odam olsun istemişimdir. Ama bu oda kırmızı değil. Bunu düzeltmem lazım. Masanın üzerinde bir maket bıçağı buldum. Mükemmel. Ellerim yeterli değil, daha fazlasına ihtiyacım var. Tek bir damlayı bile boşa harcamamalıyım. Kapının çalmasıyla irkildim.
Hey, orada mısın?
İş arkadaşım. İzin günümde neden burada ki diye düşündüm. Başım dönüyordu. Neredeyse bayılacaktım.
Hey, burada ne oldu böyle?
Söylediklerini zar zor duyuyordum.
Bugün işe neden gelmedin? Seni merak ettim.
Gittikçe görüşüm bulanıklaşıyordu. Ne? Ne işi? Bugün izin günüm.
Ama o dündü.
Kafam karışmıştı. Her yerimde acı hissediyordum.
Ellerime doğru baktım. Her yer kanla kaplıydı. Vücudumun hemen hemen her yerinde kesikler vardı. Korkuyla arkadaşıma baktım.
Hadi seni doktora götürelim.
Üzerime bir şey almak için dolabıma gidecektim ki işte o zaman her şeyi fark ettim. Odam artık kırmızıydı. Her yer kanla kaplıydı. Merhaba, ben Lilith. Lilith'in Korku Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere Filipinler'de geçen korkunç bir şehir efsanesinden bahsedeceğim. Ama önce videoları kaçırmamak için kanala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Şimdi battaniyeleriniz ve patlamış mısırlarınız hazırsa hikayeyi anlatmaya başlıyorum. Lara üniversitenin kütüphanesinde ders çalışıyordu. Çalışırken zamanın su gibi akıp geçtiğini fark etmedi. Saat neredeyse 11 olmuştu ve artık yurduna geri dönmesi gerekiyordu. Eşyalarını toparladı ve dışarı çıktı. Okul kampüsünde öğrencilerin ulaşımı için ücretsiz servisler vardı. Şansına hala o saate çalışan bir okul servisi bulabildi. Araca bindi, sürücüye yurdunun adını söyledi ve arka koltuğa geçti. Daha sonra telefonuyla ilgilenmeye başladı. Bir ara göz ucuyla dikiz aynasına baktı. Şoförün gözleri onun üzerindeydi. Göz göze geldiklerinde adam hemen başını çevirdi. Lara kendini tuhaf hissetti. Birkaç dakika sonra tekrar aynaya doğru baktı ve adamın hala onu izlediğini fark etti. İçine rahatsız edici bir his doğdu. Ne sapık herif diye geçirdi içinden. Neyse ki yurt çok uzak değildi. Bu tuhaf adamı birkaç dakika daha görmezden gelebilirdi. Okul servisi sonunda yurt binasına yaklaşınca Lara ayağa kalktı. Ama o anda araç birden hızla ilerlemeye devam etti ve Lara koltuğuna geri savruldu. Panikle etrafına baktı. Yurdu gözlerinin önünden uzaklaşıyordu. Ne yapıyorsun? İnmek istiyorum. Aracı durdur. Ama araç durmadı. Yoluna aynı hızla devam ediyordu. Bu gerçekten okul servisi miydi? Yoksa hasta ruhlu birinin kurduğu bir tuzağa mı düşmüştü? Panikle dışarıya baktı. Kendini dışarıya atsa ne kadar zarar göreceğini hesaplamaya başladı. Ama araç çok hızlıydı. Gözlerini kapattı ve demirlere sıkıca tutundu. Dua etmeye başladı.
Sonsuzluk gibi gelen bir sürenin ardından araç aniden durdu. Lara gözlerini açtı ve şok oldu. Yine yurdunun önündeydi. "Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Amacın ne?" diye bağırdı. Sürücü ise buz gibi bir sesle cevap verdi.
Benim mi? Asıl sen ne yapmaya çalışıyorsun? Dikiz aynasından sana her baktığımda başın yerinde yoktu.
Lara şoka girmişti.
Bu çok kötü bir alamettir. Aracıma kötü bir ruh getirdin. Onu atlatmak için rotayı karıştırmam gerekiyordu. Ama artık gitti. Ondan kurtuldun. Rica ederim.
Adamın suçlayıcı tavrına sinirlendi. Ama artık tartışacak hali yoktu. Sessizce odasına çıktı. Yatağına uzandığında şoförün söylediklerini düşündü. Bu bir uyarı mıydı? Peki ama ne için? Ertesi gece Lara yurttan çıkarken bir kalabalığın ağacın etrafında toplandığını gördü. "Ne oldu?" diye sordu. Bir öğrenci cevap verdi. "Dün gece bir okul servisi ağaca çarpmış. Kimse nedenini bilmiyor. Sürücü direkt ağaca doğru sürmüş. Hiç fren yapmamış ve maalesef kafasına büyük bir darbe almış. Gerçekten tüyler ürpertici değil mi?" Lara dikkatle araca baktı. O dün geceki servis aracıydı. Görünüşe göre uyarı Lara için değildi.